15.000 TL değerinde site bakiyesi kazanmak mı? Açıklamada verdiğimiz linkten bu hediyeyi kazanma şansı yakalayabilir ve sponsorumuz olan InnovaPin'den hem ucuz hem de hızlı bir şekilde Valorant, LoL, Mobile Legends ve PUBG gibi oyunlar için alışveriş yapabilir. Hem bize destek olmuş hem de kaliteden mahrum kalmamış olabilirsiniz. E-Pin'in yenilikçi alışveriş sitesi InnovaPin.
Bana doğru gel biraz. Nasılsın?
Gelin konsere hadi çıldırın, gelin poz verin bana çıldırın. Yapıştım.
Bu fotoğraf 1927 Solvay Konferansı ve bugün bilimi bugüne zıplatan bütün herkes orada. Kıskanıyor musun bunları? Orada olmak ister miydin?
Çok. Abi ya bu adamlardaki zeka anlaşılır gibi değil ya. Yani öyle şeyler...
Sanki uzaydan bir grup getirip buraya bırakmışlar gibi.
Salak oğlum benim.
Anne ne yapıyorsun?
Arıyorum oğlum, dökülmüş ya, arıyorum. Al şu çantamı. Önemli olan o değil. Babana söyleyemedim önemli olanın ne olduğunu.
Neymiş önemli olan?
Görürsün şimdi. İçinde bulamazsam. Önemli olan bu oğlum. Çöpe attığım tam 40 tane bilezik. Gül gül babana söyleyemedim korkudan. Çöpe atmış aslan bilezikleri diye.
Oğlum bunu nasıl yapıyordunuz da biz hiç akıllı tahtaya hiçbir şey yapamıyorduk.
Mangal var diye içecek almaya gönderdik. Şu şahıs ayran diye gitmiş süt almış. Süt için aldı. Süt. Üçüncü yudumda anladım süt olduğunu.
Yastığınızı kaldırdınız ve altından akrep çıktı. Böyle bir durumda ne yapmanız lazım? Kaçıyor, koşuyor, bir şeyler yapıyor.
Eline terliği al yapıştır.
Önce akrebi elinize alın. Sonra bakın çok tatlı.
Sonra evin anahtarını akrebe verebilirsiniz.
Neden akrep görüyorum ya?
İçimize birden yükleniyor.
Orospu'nun oldu şifacı iksir golem oynuyor. Anasını siktiğimin oldu ya.
Şuradan bu tarafı horoz, bu tarafı tavuk.
Bursa'nın İnegöl ilçesinde sağ tarafı tavuk, sol tarafı horoz olan nadir bir canlı dünyaya geldi. Görenler hayrete düşüyor. Bilimsel araştırmaya konu olabilecek nitelikte.
Tavuk tarafının ayağı yeşil ve mahpussuz. Horoz tarafının ayağı sarı horoz renginde.
Aha.
İbiğinin bir tarafı tavuk, bir tarafı horoz. Gördüğünüz gibi. Aynı zamanda vücudunun da bir tarafı daha küçük gelişmiş, bir tarafı daha büyük gelişmiş. Şu şekilde.
Evet.
Yani şuradan
Oğlum nasıl yani? Tövbe tövbe.
bir tarafı horoz, bir tarafı tavuk.
Kömür yok koskoca oyunda. Bu nasıl salak bir oyun ya?
Oha. Oha.
Rüyalar karanlıklar, sokaklarda işlenen tüm suçlar üstüne kalacak.
Bunu nasıl yaptı?
Adaleti sağlar.
Muzu niye bıçak kesin? Yarısı gitti oğlum. Aa.
Bu beyninin ön lobunu siktiğim OE İsrail'e düşen bombadan götü kurtarabilmek için buzdolabına saklandı. Buzdolabının içinde bana hiçbir sikim olmaz diye düşünüyordu. Ama bombanın patlamasıyla beraber o kadar büyük bir enerji yayıldı ki içeride sıcaktan adeta siki taşağı alev aldı. Patlamanın şiddetine dayanamayan buzdolabı anasının amının fizan deliğine kadar zıpladı. Yere düştüğünde dalyaraktan geriye sadece cızbız olmuş kemikleri kaldı.
La oğlum şuradan uşaklara bir tane Atari oyunu alayım la. Bak şuraya iyiymiş, şurada satılıyormuş, dur hele. Ne alsam la, Counter mı alsam oğlum, Fortnite mı alsam, ne alsam la, bakın hele la. O nasıl dükkan oğlum, 3 tane oyun mu satılır la ama? Çok fakir dükkana benziyor. Dur bak şurada bir tane oyunlara bakayım bak. Şu neymiş? Ne diyor oğlum? Amı dar mı?
Allah hakkımı helal etmiyorum bir defa.
Hadi Allah zihin açıklığı.
Abi eyvallah da burası değil ki.
Çekmeköy işte.
Çengelköy dedim ben sana abicim ya. Bağırdım çağırdım sana dokundum ya böyle.
Ben de hızlı git anlamında dokunuyorsun zannettim.
Abi Allah aşkına benim bir yılım çöp oldu ya.
E zaten geç kalıyordum, ben seni getirdim.
Kalmıyordum ya, ben zamanda gidiyordum. Sen haberler çıkarız diye getirdin beni buraya.
E tamam, kameracı hiçbir şey de yok, hiç kimse de yok.
Ben şimdi ne yapacağım abi?
Tamam konuşurum, seni sıraya alırlar.
Abi olmaz, onların yerleri belli ya.
Tamam, öğretmen masasına oturturlar.
Haber ayağına beni getirdiği yere bak ya.
Oğlum sen kime gittin? Kime tıraş oldun?
Şimdi bir çiftimiz var burada. İsimler ne?
Sercan.
Sercan.
Nehir.
Nehir'le Sercan. Ne zamandır beraber? Kızım mı?
Kızım.
Aa!
ODTÜ makine mezunuyum.
Sakarya Üniversitesi tarih mezunuyum. Bilgisayar öğretmenliği yaptım ve yine aynı dalda akademisyenlik yaptım.
YouTuber'ım aynı zamanda. YouTube kanalım var.
Ay bu çok sinir bozucu bir video ya.
Menünüzde neler var?
Çorba olarak mercimek çorbası, ara sıcak olarak patates kızartması, salata olarak çoban salatası, ana yemek olarak köfte.
Bir doğan mı daha kuvvetlidir, bir şahin mi?
Anan daha kuvvetli sen.
Tamam, ortam ısındı, güzel.
Ben ve main'im.
Antalya 3 Kapılar karşısı yarın gidip o bankı yalayacağım.
Oğlum sizin ağzınız boştu.
Oğlum sakin olun. Oğlum bebek bezli halimi biliyorsunuz. Allah'ın cezası.
Kalkın, cevizli sucuk yapacağız. Kızlar 10 parmak varsa 10 tane de marifet var. Bundan sonra her şeyi evde yapacağım.
Kırmızılı dişil enerji.
Koğuşumuzun prensesi.
Smash basıyorum ama her smash bastığımda ayakkabı değişiyor.
Şimdi kundura.
Hadi Arif başlayalım. Kaymaz mısın tarçınıma? Ver coşkuyu, kolonları inlesin. Gemilerde talim var.
Gerçekten bir şey yerden ağlamama çok garip bir şey değil mi?
Bir şey, hiçbir şey yok içinde.
Arkası da Amika ya, tam şey, bu ne Amika?
Şimdi leblebi tozundan yapmışlardır.
Annem küfür ettiğimi anlamıyor ama.
Şöyle bir cips var.
Öyle mi yaptı?
Ve bütün emeği geçen dostlarımız adına çete geliyor arkadaşlar. Yakala çek, yakala çek, yakala çek, yakala çek, yakala çek, yakala çek.
Ay sakın atma bana. Manyak mısın oğlum, ben seni tutamam.
Oğlum ekonomi bitmiş. Durum ortada. Ya ben ne diyeyim ki şimdi yani?
Abi peki bu savunma sanayine ne diyorsun?
Dermanısın her derdin, yok mu başka yolu?
Bali.
Kahvaltı, su, çay, programı, simit, poğaça hazırlayarak yerlerin, okulların çevrelerinde çadırlar kuralım.
Söyle.
Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah.
Vatan olur mu bu dağdan bu taştan, koynunda yoksa yatan? Biz doğuştan aşığız şanlı bayrağa, vurgunuz biz ayla yıldıza.